Öncelikle arkadaşlar selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Adobe animasyonunda nasıl bir slow motion yapabileceğinizi göstereceğim. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi, hatta bir dakika ben şimdi şunu durdurayım. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi e, benim bir lazer animasyonum vardı, onu koydum. Arkadaşlar şimdi buradaki lazer gördüğünüz gibi bir ışın çıkıyor. Bunu zaten videomda anlatmıştım. Arkadaşlar stick figure'da böyle yukarı zıplayarak bu ışından kaçıyor, kurtuluyor. Şimdi arkadaşlar tam şu iki layer arasında, şu iki frame arasında arkadaşlar bir slow motion yapacağız. Şimdi bunu size arkadaşlar nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar önce, e, şu anda animasyonumuzu görüyorsunuz. Hatta sırayla frame'leri göstereyim. Bir sonraki frame'de gördüğünüz gibi böyle oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle slow motion diye bir e, e, neydi? Sembol açıyorsunuz arkadaşlar. New sembol açıyorsunuz. Bunu size nasıl yapabileceğinizi şimdi göstereyim. Şimdi arkadaşlar kütüphane kısmından aşağıda şöyle bir artı olacak. Bir kare olacak. Onun içinde de bir artı butonu olacak. Ona arkadaşlar new symbol yazacak hatta arkadaşlar üstüne geldiğinizde. Ona bir tane tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada, burada arkadaşlar grafik yazması lazım. Buton ya da move clip yazmaması lazım. Arkadaşlar burada ismini veriyoruz. Ben işte slow motion ismini zaten solda vermişim arkadaşlar. Şimdi benim vermeme gerek yok. Ben ismini verdikten sonra yandan OK'ye basacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar gördüğünüz gibi slow motion diye bir e, sembol açtım. Şimdi benim ne yapmam lazım? Burada arkadaşlar mesela ben bu iki frame arasında bir e, şey yapacağım için, slow motion yapacağım için şu iki layer arasında bir aralık bırakıyorum. F beşe basıyorum. Mesela bu kadar yeterli sanırım. Ama şu an şey de olması lazım mesela. Şu anda şey de yavaşlıyor arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi. Yavaşlıyor mu? Yavaşlıyor sanırım. Aynen yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışın da burada yavaş gitmeye başlıyor. Hatta ben bunu yavaşlığını biraz daha arttırayım. Yok. Bakın. Aynen. Hatta şöyle olsun.
Şöyle olması yeter. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam böyle slow motion olduğu için ışın da yavaş gidiyor. Ama ben onu nasıl yapıyorum? Mesela laser üçtü bu, değil mi? Laser laser iki bir. Direkt laser mı? Direkt laser. Tamam. Aynen, bu şu an şey olduğu için göstermiyor. Şimdi ben bunu nasıl yapayım? Hmm. Şöyle yapsam olur herhalde. Aynen, şu anda olması lazım. Bakın, hızlı başlıyor, yavaştan daha hızlıya geçiyor bakın. Bakın şu an bak böyle göstereyim bakın. Yava, hızlı yavaşlıyor. Sonra burada arkadaşlar bakın. Şu an yavaş gidiyor, bir anda hızlanıyor arkadaşlar. Şu an görmeniz lazım. Hatta şöyle daha da bir yakınlaştırayım. Şöyle yapayım. Daha bir yakınlaştırayım. Bakalım. Ama onda biraz yamuluyor. Biraz daha. Aynen, sonunda arkadaşlar bakın. Biraz daha bir hızlanıyor. Çünkü o an merminin de slow motion olması lazım. Hatta ben aradaki arayı biraz daha açsam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, şu iki frame arasında arkadaşlar stick figürümün slow motion yapmasını istiyorum. Arkadaşlar, kütüphaneden slow motion sembolüme tıklıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımız geldi ama ondan önce arkadaşlar şu iki layer arasındaki layer, hatta şu iki anlatamadım. Şimdi stick figürü şuraya kadar kopyalıyoruz arkadaşlar. Neydi? Yok arkadaşlar, sadece stick figürü kopyalasanız yeter. Sağ tıklayıp arkadaşlar copy frames diyorsunuz. Slow motion'a gelip slow motion'a gelip arkadaşlar sağ tıklayıp paste frames diyorsunuz. Bakın. Ben sola git. Ben bunu sıfır konumuna da alabilir miyim? Yok. Olmaz. Hani olmaz. Şimdi arkadaşlar olur mu ya? O zaman şöyle yapmam lazım. Ben şöyle tıklıyorum. Şöyle yapıyorum. Heh. Y'yi de sıfır oldu. Bakalım. Bunu kapatayım. Tamamdır arkadaşlar. Bence iyi oldu. Arkadaşlar, yakınlaşıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ben nasıl slow motion yapacağım? Hepsini arkadaşlar biraz hızlı anlatmak istiyorum. Yani hızlı anlatmak derken ben anlatırken arkadaşlar yani size neyin ne olduğunu anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar ilk başta şu an bakın buna tıklıyorsunuz. Buradaki arkadaşlar ilk frame'inize tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar stick view'unuza sağ tıklayıp e, nerede? Distribute to Layers diyorsunuz arkadaşlar. Kısa yol olarak C T R L Shift D de yapabilirsiniz. Böyle tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç, dört, beş, altı tane layer geldi. Çünkü burada üç, burada da altı layer var. Yani altı layer var derken altı tane çizim şeyim var. Var. Şimdi ben nasıl yapacağım? Mesela bu böyle sağ ayak mı? Aynen. Sağ ayak. Bu sol ayak. Bu sağ el. Sağ el. Bu sol el. Bunları arkadaşlar yazmamız lazım. Önemli. Çünkü bir şeyi karıştırabiliriz. Gövde. Bu da kafa. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir farklılık gö- görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu sağ ayaktan ben tıklıyorum baş layer'ı. Arkadaşlar buraya tıklıyorum. Sonra da shift'e basarak arkadaşlar sondakine şöyle tıklıyorum frame'lere. Sonra da arkadaşlar F yediye basıyorum. Siz buna sağ tıklayıp şey de yapabilirsiniz. Buradan Convert to Blank Keyframes diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapacağız? Arkadaşlar bu sefer e, son layer'ımıza tıklayacağız. Gördüğünüz gibi. Sonra da arkadaşlar sağ tıklayıp yine Distribute to Layers diyor, diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki ilk frame'den arkadaşlar en sondaki frame'e tıklıyoruz. Bir dakika ama önce bir şey yapmamız lazım. Mesela bu neymiş? Bu sağ el. Değil mi? Aynen bu sağ el arkadaşlar. Bu layer'ımızı sağ el nerede? Sağ ele geçiriyoruz şöyle. Aynen sağ el. Bu neymiş arkadaşlar? Sol el. Sol el nerede? Sol el burada. Sonra bu neymiş? Bu sol ayak. Sol ayak. Bu da sağ ayak. Bu gövde. Ve bu da arkadaşlar kafa. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan e, arkadaşlar ilk baştaki frame'e tıklıyorum. Sonra da arkadaşlar e, shift'e basarak şuradaki bütün boş olan frame'lerden en sona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an hepsini seçtim. Sonra arkadaşlar shift'e basıp F beşe tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ama silindi. Hatta biz layer'ların hepsini silelim.
Arkadaşlar bakın gene aynı şey gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar biz şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar ilk böyle ortalara tıklıyorsunuz. Sağ ayakla ben baştan tıklıyorum. Sonra arkadaşlar shift'e basıp en sonunda kafaya kadar ben tıklıyorum. Sonra da arkadaşlar sağ tıklayıp create, create classic tween diyoruz. Ama hepsine demesi lazım. Create classic tween, aynen. Ben herhalde bir hata oldu. Şimdi arkadaşlar bakın burada yamuk yumuk bir şey oluyor. Bunun olması arkadaşlar gayet normal. Değil mi? Önce bir şeye bakmalım. Bu ne? Sol. Sol ayak. Bu da ne? Bu da sol ayak. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? En son frame'den bir önceki frame'e geliyorum. Arkadaşlar gene baştan sona doğru Shift'e beşe basarak seçiyorum. F altı yapıyorum arkadaşlar. Sonra da bakın şunun arkadaşlar seçili olması lazım. Nerede? Sağ tıklayıp Advanced Settings diyorum. Ee, nerede? Şuna basıyorum. Herhalde bu muydu? Bu muydu? Aynen. Ama bunun yerini değiştiremiyorum. Settings'ini kapatıyorum. Ee, sonra da şunu seçiyorum. Ya da böyle yapsam da olabilir açıkçası. Aynen. Yok. Aynen böyle yapsam olur mu bilmiyorum. Tam böyle arkadaşlar en baştan en sona kadar görmem lazım. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Önce arkadaşlar şuradaki bence Remove Classic Tween yapalım. Çünkü öncekileri falan görmemiz lazım. Ama o zaman da nasıl oluyor? Heh, tamam. Bu niye böyle oldu? Gerçi normal böyle olması. Şimdi arkadaşlar bir sonraki niye bu kadar karışık oluyor? Yani normal olabilir. Buradaki bütün layer'ları şöyle yapıyorum. Şimdi sondaki layer şeyi kapatıyorum. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Şimdi arkadaşlar tam buna uygun bir şekilde şu arkadaşları ayarlıyorum. Böyle bu mesela sol elmiş. Şöyle tam yerine kadar. Da biraz uzatayım. Şöyle. Biraz daha uzat. Tam böyle yaptım. Bence gayet iyi oldu. Sıra geldi sağ ele. Bunu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Böyle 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 olmasın. Döndürüyorum. Şöyle yapıyorum. Sıra geldi kafaya. Kafayı zaten direkt böyle yapsam olur. Evet. Tamam ama yerini de ayarlamak lazım.
Elle alakalı. Bu ne? Bu gövde. Gövdeyi de ayarlayalım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu sol ayak. Aa, bunu yapmak biraz zor olacak. Tam böyle bükülmüş ya arkadaşlar, o yüzden. Böyle ayarlıyoruz. Hatta biraz kısmamız lazım. Kısarsak daha iyi olur. Böyle yapsam. Biraz daha kıssam gerçi. Böyle. O kadar da kısmıyor. Ama arkadaşlar ayarlamam lazım. Sıra geldi sağ ayağa. Sağ ayak kolay. Onu yapabilirim. Böyle ayarlasam. Böyle. Yok. Biraz daha kaldırmam lazım. Böyle yapıyorum. Biraz daha uzatıyorum. Böyle yapıyorum. Bakalım. Bir sonraki layer'da da, frame'de daha doğrusu böyle oldu. Bence aralarında pek bir fark göremiyorum. Sonra arkadaşlar baştaki frame'den en sondaki frame'e kadar seçiyorum. Shift'e basıyorum. Sağ tıklayıp arkadaşlar Create Classic Tween yapıyorum. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Bence arkadaşlar bakın slow motion gibi oldu ama bir hata var sanki. Şu elle alakalı. Dersem. Yani bak elde bir hata var arkadaşlar. Eli şöyle bir ortalardan düzeltmek lazım. Şöyle yapsam yeterli oldu. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Bence arkadaşlar slow motion'a benzedi. Ama sanki ne fark var aralarında? Aralarında bir fark yok. Arkadaşlar bakın slow motion şu anda oldu ama arkadaşlar bizim bunu projeye eklememiz lazım. C T R L S yapıp projemizi kaydedelim. Ben de kaydediyorum çünkü Tutorials video diye bir arkadaşlar benim klasörüm var. Oraya kaydediyorum böyle tutorial videolarımı. Şimdi arkadaşlar bence slow motion'a bayağı bir benzedi. Hatta aradaki süreyi uzatmaya gerek. Daha bir slow motion'a benzemesi için böyle daha yavaş.
Böyle tamamen tamam <laughs> tamam tamamen bir slow motion'a benzedi bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada niye parlatıyorum var? Hepsini yani şöyle gereksizler. Hepsini gereksizler diye klasör açmışım zaten. Dosya şey işte Adobe Animate'in içinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi slow motion'a bayağı benzedi. Şimdi arkadaşlar projemize geri dönüyoruz. Arkadaşlar bu aradaki layer'a biz ne koyuyoruz? Öncelikle şunları bir F yedi yaparak yaparak yok. Shift F yedi, Shift F altı. Buradan F yedi yapsam olur. Aynen. Ben bunu biraz daha ileri alıyorum. Tam buraya slow motion koyuyorum. Nerede? Aynen. Bir dakika. Tamamdır. Bir, bir, bunları da şuraya koysam böyle olsa, hatta bunlardan şunlardan şunları da şöyle yapsam, sonra burada gerçi uzatmaya gerek yok da boş ver. Uzatalım, ne olur ne olmaz. Böyle uzatıyorum. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Gerçi iğne yerine ayarlamadım da. Yok, aynen yerine ayarlamadığım için. Mesela oradayken oradan başlaması saçma oldu. Geçiyorum şöyle. Daha bir aşağı koymam lazım şöyle. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Şöyle bir. Bayağı. Ama ışın biraz hızlı gidiyor sanki. Aynen şunun yerini ayarlamamışım o yüzden. Yaptım. Oldu mu oldu. Bakalım arkadaşlar. Ama bu sanki sonradan frame olduğu için. Bakalım, bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, lazerimiz de ışınımız da yavaş gidiyor. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir slow motion oldu bence. Ama yerini ben daha bir ayarlamam lazım. Mesela oradan oraya geçmesi saçma. Biraz daha yapsam. Bir de şimdi bakalım arkadaşlar. Böyle oluyor. Bence arkadaşlar güzel bir slow motion oldu. Yani ağır çekim oldu. Ben bayağıdır videonun başından söylemiyorum. Slow motion diyorum. Ağır çekim arkadaşlar.
Hatta ben videonun başına da bir ağır çekim slow motion yazarım. Hem İngilizce hem de Türkçe. Hatta ben bir konuşma yapacağım. O konuşmalarda şunu Adobe animasyon videolarında, tutorials videolarında tekrarlamaya alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Adobe animasyonda ağır çekim yani slow motion animasyonu yaptık. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve e, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.